Ne yapıyorsun sen?
Lambaya girmeye çalışıyorum.
Sence karpuz kaşıkla taşınır mı?
Hayır.
Öyleyse bunun içine nasıl gireceksin?
Bilmiyorum.
Büyü yap o zaman, öyle gir.
He? Büyü mü? Tamam. Yaparım o zaman.
Ha, nihayet.
Ellerimi böyle sallayarak içeri girme büyüsü yapıyorum lamba. Şimdi beni bekliyor. Bu benim son görevim sahip. Sahip, lamba kocaman oldu. Artık ikimiz de lambada kalabiliriz.
Bu lambanın içinde kalmaktansa sokak sokak gezer herkese senin cin olduğunu söylerim daha iyi.
Gerçekten mi?
Hayır. Hemen şu lambayı eski haline getir.
Nasıl istersen. Ellerimi böyle sallayarak büyü gerçekleşecek. Bacaklar kısa, adam uzun. Hemen küçül sihirli lamba. İşte küçüldü. İyi ya da kötü büyülerim işe yaradı. Sahip bak, lambayı eski haline getirdim.
Melike seni bu lambanın içine nasıl soktuysa o şekilde yine bu lambanın içine gir.
Sahip, bu büyüyü sadece Melike yapabilir. Bunu ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sen neyi bilirsin ki zaten? Hadi şu lambayı bana ver.
Al sahip. Sahip, dikkat et, parmağım lambanın ucuna sıkıştı. Lambayı sıkı tut. Sen onu tutarken ben de parmağımı çekeyim, tamam mı?
Tamam.
Ya sen bir cin olamazsın. Tam bir baş belasısın sen.
Ama
Onu neden azarlıyorsun?
anne,
Az önce bir tencere mi kırdınız?
lütfen beni kurtar.
Gel buraya. Annemin arkasına saklanarak kurtulacağını mı sandın ha?
Hey, dur, dur, dur.
Gel buraya.
Onu rahat bırak.
Anne, onun ne yaptığından haberin yok. Fırtına onun yüzünden çıktı ve verdiğin onca emek mahvolup gitti.
Bunun hesabını mutlaka Moça'da soracağım. Bağdat'ın düşmanı benim de düşmanımdır. Ama onu durdurmak için sonraki hamlesinin ne olacağını öğrenmem gerek. İyi ama nasıl? Bu kara kitap tamamen bilmecelerle dolu.
Aman Allah'ım! Ah! Prenses, hayır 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 hayır. Ne yapıyorsunuz? Bu domateslere yazık etmemelisiniz. Pazarda domateslerin ne kadar pahalı olduğunu bilmiyor musunuz? Prenses, çok yakında domates için savaş çıkacak. Bundan eminim.
Ne?
Evet.
Bağdat'ta domates fiyatlarının yükseldiğinden bile haberim yok.
Ama siz bir prensessiniz. Ne isteseniz bedava önünüze geliyor. Bakın, gerçek yaşını saklayan kadınları her yerde bulabilirsiniz. Ama domatesi hiçbir yerde bulamazsınız.
Tabii ya, domates. Şimdi anladım.
Nasıl? Prenses.
<laughs> Ne kadar masum bir adam görmüyor musun? Onun gibi biri nasıl fırtına çıkarabilir?
Evet ama anne, benim hatamdı. Benim yüzümden oldu.
Yapma oğlum, bir insan nasıl olur da fırtına çıkarabilir?
<laughs> Evet ama ben aslında...
Aa evet, pencereleri açık bırakmış. Bu yüzden de bütün rüzgar evin içine girdi.
Peki her yeri dağılsın diye fırtınayı da o mu çağırdı? Ha? Fırtınanın çıkması onun suçu değil. Bunu bir insan yapamaz.
Çünkü o bir insan değil anne.
Evet, o sadece masum bir melek.
Alaaddin, geçerli bir sebebin yoksa başkalarını asla suçlayamazsın oğlum. Sorunlarla savaşmayı öğren. Mücadele edenlere Allah da yardım eder.
Ama benim gücüm sensin anne.
Canım, karnının aç olduğundan eminim. Hemen size yiyecek bir şeyler getireyim.
Yiyecek mi? Aman Allah'ım, ne kadar da şanslıyım.
Ziyafette zaten bir sürü biryani yedi anne. Başka ne yiyebilir çok merak ediyorum.
<laughs> Böyle söylüyor diye kendini kötü hissetme. Onu tanırım. Uzun süre kızgın kalamaz oğlum. Gidip yiyecek bir şeyler getireyim.
Tamam anne.
Bana domatesle ilgili haberi vermekle çok iyi yaptın.
İyi de ben size kötü bir haber verdim prenses. Siz iyisiniz değil mi?
Evet Pidi, bana Muçad'ın en büyük sırrının cevabını verdin.
Ne? Peki nasıl?
Evet artık. Fiyatların artışından Muçat sorumlu. Bu kesinlikle onun işi.
Domates ve muçad.
Dinle Pidi. Bu kara kitap bir sürü bilmeceyle dolu. Örneğin bu. Piyasadan Lalu toplanıp sonra İspanya'ya gönderilecekmiş. Ben Lalu'nun bir erkek ismi olduğunu sanıyordum. Ama şimdi Lalu'nun bir erkek ismi olmadığını biliyorum. Lalu başka bir şeyin ismi. Yani Lalu bu domatesin ismi.
Lalu domates demek ve domates pazar yerinde bulunur. Lalu neden İspanya'ya gidiyor?
Bunu sana açıklayacağım. Kesinlikle haklıymışım Pidi. Bu ay İspanya'da domates festivali düzenleniyormuş. Muçat bu yüzden domatesleri piyasadan çekmek ve onları İspanya'ya göndermek istiyor.
Bu büyük bir dolandırıcılık.
Ve onun yüzünden halk açlıktan ölüyor. Kesinlikle Muçat Bağdat'ı mahvetmeye çalışıyor.
Selam sana Muçat. Selam sana Muçat. Selam sana Muçat.
Çamanganca. Söyle bakalım, bir haber var mı? Laluları Bağdat'tan gönderiyoruz değil mi?
Evet. Çok yakında gönderiyoruz efendim.
Efendim, Lalu'nun son sevkiyatı hazır. Geriye sadece domates sandıklarının önce orman, daha sonra da deniz yoluyla İspanya'ya gönderilmesi kaldı efendim.
Gerçekten inanılmazsın. Kuşlarla bile konuşabiliyorsun. Bu yeteneğine inanamıyorum. Harika. Bütün bu yeteneklerin gerçekten çok işime yarıyor doğrusu.
<laughs> Bilirsiniz, bütün hayatımı ormanda, kuşların arasında geçirdim. Onlarla konuşmayı da bu sayede öğrendim. Ve artık ben sadece sizin emrinizdeyim.
Kralı elini bile kaldıramayacak bir hale getirdim. Domateslerini aldığımı bile bilmiyor. Maalesef Bağdat halkı hiçbir zaman kralını affetmeyecek. Yavaş yavaş ve büyük bir sabırla Bağdat halkını öyle bir hale getirdim ki küçük bir kıvılcım bile halkı kralın düşmanı yapmaya yeter.
Demek halkı krala karşı kışkırtmak için bunu yapıyor.
Bu kitabın yazdığına göre bütün gece domateslerin Bağdat'tan İspanya'ya sevkiyatı yapılacak.
O zaman durumu hemen krala haber verelim.
Hayır Pidi. Biliyorsun babamın sağlık durumu iyi değil. Onu üzecek bir şey yapmamalıyız. Gereken neyse ben yapacağım. Çok gizli kalmalı.
İyi ama prenses, bu çok tehlikeli. Üstelik domatesleri nereye sakladıklarını bile bilmiyorsunuz.
Bağdat'ın sınırından İspanya'ya ulaşmak için çok verimli topraklardan geçmek gerek. Bu işaret de toprakların nerede olduğunu gösteriyor. Yerin ismi de Beşirak Biyaban. Kesinlikle eminim. Muçat ve ekibi işi bitirmek için o bölgeyi kullanacak. Hemen oraya gitmek zorundayım.
Annem bunu görünce çok mutlu olacak.
Hop, hop. Ne yapıyorsun? Dur. Bırak şunu. Süpürgenin yanlış tarafını kullanıyorsun. Neyse, boş ver gitsin. Şöyle yapalım. Melike seni bu lambanın içine nasıl sokmuştu hatırlıyor musun?
He?
İyi düşün lütfen. Mutlaka hatırlarsın.
Sahip, o korkunç geceyi düşündükçe çok korkuyorum. Çok korkuyorum sahip. Aman Allah'ım, ben fakir bir ruhum.
Sen fakir bir ruh musun? Neredeyse bütün evi başımıza geçirdim be. Lütfen şimdi bana itaat et ve bu lambaya nasıl girdiğini hatırlamaya çalış cin.
Tamam, sen nasıl istersen öyle olsun sahip.
Hadi, hadi.
Benim bütün düşmanlarım kızgın ateşte yanıyor.
Bugünden itibaren bu lambanın içinde yaşayacaksın.
Hatırladın mı? Büyüyü hatırladın mı?
Bana neler oluyor böyle? Kocaman bir deve dönüştüm. Şimdi ne yapacağım sahip? Lütfen beni kurtar.
Yine beceremedin değil mi? Eğer ona engel olmazsam evimizi başımıza yıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.